Ömer hadi ellerini yıka tatlım, sofra hazır. Ömerciğim. Daha ne kadar küs kalacağız böyle?
Küs değilim.
O zaman niye somurtup duruyorsun?
Somurtmuyorum.
Hadi kalk bakalım, köfte var, patates var.
Ben yemeyeceğim.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Halil, içeri gelsene.
Ben konuşmak istiyorum seninle. Evde duramadım. Ofise gelmeni de bekleyemedim. Çıktım geldim işte.
Salona geçsene.
Ömer nerede?
Okulda.
İyi mi?
Bir şey içer misin? Çay, kahve, başka...
Aylin gel. Gel otur lütfen. Aylin ben dün kaçmadım.
Neden kaçtın?
Neden kaçayım?
Bütün gün aramadın. Ofise bile gitmedin. Telefonun da kapalıydı. Kaçış değil mi bu? Ne o zaman söylesene. Halil. O gece
Sabah. Ömer'in yüzündeki hayal kırıklığını görünce ne yapacağımı bilemedim ben. Benim bu hayatta istediğim en son şey Ömer'i kırmak ya da incitmek.
ne yapacağız peki? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranacağız?
Ben dün bütün gün seni düşündüm. Ömer'i, Selim'i, Alev'i. Sonra belki iyi bir şeyler duyarım diye abimin yanına gittim, ona açıldım. Verdiği tepkiyi görmeliydin. Aylin
Cesaretin mi yok?
ben uzun süredir ilk defa kendimi hayatta hissediyorum. Yaşıyorum. Mutluyum yanında olmak, elini tutmak. Ben başımıza gelebilecek her şeyi göze aldım. Ama seni üzmek istemiyorum. Bundan sonra yaşadıkların seni üzmesin, kırmasın istiyorum.
Halil, benim kocam beni başka bir kadınla terk etti. Bir daha da ne beni ne oğlunu aradı. Ben bekledim. Bekledim. Sabrettim. Herkes bana hayatına devam et, kendine bir şans ver demiyor mu? O adamla, Tayfun'la yemeğe çıktıktan sonra seni aradığımda bana ne dediğini hatırlıyor musun? Olmuyor, yapamıyorum, bir duvar var sanki yıkamıyorum, geçemiyorum dediğimde sana. Doğru insan karşına çıktığında öyle bir duvar olmayacak demiştin. Halil, ben seninle olmak istiyorum. Gece ne duvar vardı ne başka bir şey ne pişmanlık. Uzun zamandan sonra sen bana hem çok yakındın hem çok uzaktın. Ama ben uzun zamandan sonra tazelik, ferahlık, hayat, hayatın kendisini hissettim. Ben yaşadığımı hissettim. Yapamam diyorsan, kafan karışıksa, cesaret edemem diyorsan ben anlarım. Anlarım, hepsini anlarım. Kaderimizde ne varsa o yaşanacak. Engel olamam. Ama inan bana,